Boşluğa hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Cumhuriyet döneminde Türk tiyatrosu Milli Edebiyat döneminde başlayan gelişimini devam ettirmiştir. Güçlü bir yapıya kavuşmuştur. İstanbul'dan sonra Ankara'da Devlet Konservatuvarı'nın açılması Anadolu'ya tiyatronun gelişimini hızlandırmıştır. Özellikle şehir tiyatrolarının açma girişimleri denilmiş. Şehir tiyatrolarıyla ilgili bağlantıları kuran, modern tiyatronun gelişimine destek veren sanatçımız Muhsin Ertuğrul'dur. Dolayısıyla boşluğa Muhsin Ertuğrul getirilmeli. Musahipzade Celal yine tiyatro eğilimleri gösteren bir sanatçıdır. Milli Edebiyat dönemi sanatçılarından sayılabilir. Aynoroz Kadısı, Kafes Arkasında gibi eserlerin yazarıdır. İbnül Refik Ahmet Nuri 8. de yine tiyatro eğilimleri gösteren sanatçılarımızdandır. 8. isimli bir tiyatrosu olduğunu biliyorum. Necip Fazıl Kısakürek şairdir fakat tiyatrolar da yazmıştır. Bir Adam Yaratmak, Reis Bey gibi. Nahit Sırrı Örik de yine roman yazarlarındandır. Roman hikaye yazmıştır fakat tiyatrosu da olabilir Nahit Sırrı Örik'in. Alın Yazısı isimli tiyatrosu olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap B'dir. Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir diye sorulmakta. Lütfen Dokunmayın isimli eseri verilmiş. Bireyden olaylara geçmeye başladığı belirtilmiş eseriyle. Günün Adamı isimli eseri verilmiş. Devlet adamlarına dayanarak büyük vurgunlar, vuranların açgözlülüklerini anlattığı belirtilmiş. Lütfen Dokunmayın, Günün Adamı gibi eserlerin yazarı olan Keşanlı Destanı ayrıca önemli tiyatrosudur. Epik tiyatro özelliği taşıyan, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım gibi eserlerin de yazarı olan Haldun Taner hakkında bilgi veriliyor burada. Turgut Özakman yine tiyatro eğilimlerini gösteren bir sanatçıdır edebiyatımızda. Özakman'ın eserlerine örnek olarak Özakman tarihi ansiklopedik romanlarda yazmıştır. Diriliş Çanakkale önemli romanıdır zaten. Ah Şu Gençler, Sarıpınar 1914 Töre isimli romanlarını ve tiyatrolarını söyleyebiliriz. Cevat Fehmi Başkut da yine tiyatro eğiliminde olan sanatçılarımızdandır. Harput'ta Bir Amerikalı, Paydos, Büyükşehir, Ayarsızlar gibi eserlerin yazarıdır. Recep Bilginer de yine aynı şekilde tiyatro eğilimi gösteren sanatçılarımızdandır. Aşık ve Maşuk, Parkta Bir Sonbahar Günüydü, Karım ve Kızım, Ben Devletim, Sarı Naciye gibi eserlerin yazarıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında oyun yazarları Türk tarihi efsanelerine yönelmişler. Milliyetçiliği halka benimseten düşünceler üzerinde durmuşlar. Toplumsal sorunları, değer yargılarının bozulmasını işlemişlerdir. Almanya'ya yerleşmekte olan birinci ve ikinci kuşağın sorunlarını işlemişlerdir diyor. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında, yani 1923'ten sonraki yıllarda Cumhuriyet dönemi Almanya'ya yerleşme vurgusu yapılmaz. Almanya işçi göçü 60-70'ten sonra başlamıştır. Dolayısıyla 5. öncül yanlışlık barındırmakta. Doğru cevap E'dir.
Bir takım özellikleri verilen sanatçı hangisidir? İsyancılar, Parkta Bir Sonbahar Günü oyunlarının birkaçı denilmekte, yapıtlarında konu olarak toplumdaki aksaklıkları, köy sorunlarını işlemiştir diyor. İsyancılar, Parkta Bir Sonbahar Günü'ydü, Gazeteciden Dost, İsyancılar, Ben Devletim, Sarı Naciye, Utanç Dünyası gibi eserlerin yazarı olan Recep Bilginer hakkında bilgi veriliyor. Özakman yine tiyatro roman yazarlarımızdandır. Diriliş Çanakkale 1915 isimli eserini bağlantılandırabiliriz. Ayrıca Ah Şu Gençler, Töre, Sarıpınar 1914, Fehim Paşa Konağı, Deli Bayramı gibi eserlerini tiyatrolarına örnek olarak söyleyebiliriz Özakman'ın. Haldun Taner de yine aynı şekilde tiyatro yazarlarımızdandır. Haldun Taner, Tuş Şişhaneye Yağmur Yağıyordu, Yaşasın Demokrasi gibi eserlerin yazarıdır. Oflazoğlu tarihi tiyatrolarıyla tanınır. Reşat Nuri Güntekin Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır. Reşat Nuri'nin de tiyatroları vardır. Gazeteci Düşmanı, Şemsiye Hırsızı, Hançer, Taş Parçası gibi eserlerin, Yeşil Gece gibi eserlerin yazarıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Boşluğa hangisi getirilmelidir? Halit Fahri Ozansoy, Beş Hececilerin bir önemli şair olarak belirtiliyor. Bir oyunundan bahsedilmekte. Heyecanlı bunalımlı olan kişileri incelerken bir yandan da bu durumda oluşların nedenlerini psikolojik yönden açıklamaya çalışır diyor. Çoban ve Atilla Behçet Kemal Çağlar'a aittir. Akın ve Özyurt Faruk Nafiz Çamlıbel'e aittir. Sabır Taşı Necip Fazıl Kısakürek'e aittir. Sönen Kandiller Halit Fahri Ozansoy'a ait olduğu için boşluğa Sönen Kandiller getirilmeli. Halit Fahri Beş Hececilerdendir. Beş Hececiler Faruk Nafiz, Halit Fahri, Enis Behiç, Yusuf Ziya Ortaç'tan oluşmaktadır. Halit Fahri Ozansoy'un eseri Sönen Kandiller sorumuzun cevabıdır. Doğru cevap B'dir. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Cengiz Han'ın bisikleti Refik Erduran'a aittir. Ahmet Turan Oflazoğlu Osmanlı tarihinden seçtiği kahramanları oyunlaştırmıştır. Midas üçlemesi, Midas'ın kulakları, Midas'ın kördüğümü, Midas'ın altınları Güngör Dülmen'e aittir. Gazeteciden Dost Recep Bilginer'in tiyatrosudur. Edebiyatımızdaki epik tiyatro eğiliminin başlatıcısı Haldun Taner'dir. İlk epik tiyatrosu Keşanlı Ali Destanı'dır. Keşanlı Ali Destanı, Fazilet Eczanesi, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım gibi eserlerin yazarı olan sanatçımız epik tiyatro sanatçısıdır. Orhan Asena değil, Haldun Taner olmalı burası. Doğru cevap D seçeneğidir.
Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir? Cumhuriyet döneminin önemli şairlerinden biri olan memleketçi şiir yoluna düşürmüş, şiire yeni söyleyiş güzelliği getirmiştir diyor. Şairlikten sonra başladığı oyun yazarlığında da ulusal değerlere önem veren bir sanatçı olmuştur diyor. Köşebaşı adlı oyunu önemlidir diyor. Refik Erduran, Karayar Köprüsü, Cengiz Han'ın Bisikleti, Canavar Cafer. Cevat Fehmi Başkut, Harput'ta bir Amerikalı, Makine, Küçük Şehir, Büyük Şehir, Kadıköy İskelesi. Nazım Hikmet zaten memleketçi bir çizgide olmaz, toplumcudur kendisi. Şair hüviyeti vardır fakat tiyatrolar da yazmıştır. Ferhat ile Şirin, Yusuf'la Menofis, Demokles'in Kılıcı gibi tiyatrolar olduğunu söyleyebiliriz. Faruk Nafiz beş hececidir, memleketçi çizgidedir fakat eserlerini düşündüğümüz zaman Akın Özyurt gibi, Kahraman gibi tiyatrolar olduğunu söyleyebiliriz. Köşebaşı Ahmet Kutsi Tecer'indir. Ahmet Kutsi Tecer şairdir. Aynı zamanda tiyatrolar yazmıştır. Aşık Veysel'i de keşfetmiştir. Doğru cevap C'dir. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Tiyatro ilkeleri halka aktarmada, yani halkı eğitmede bir araç olarak kullanılmıştır. Cumhuriyet döneminde de böyledir. Birinci öncül doğrudur. Çocuk tiyatrosu çalışmalarının yapıldığını söyleyebiliriz. Kadınlar sahnede çok yer almaya başladığını söyleyebiliriz. Konservatuvar açılmıştır diyebiliriz Cumhuriyet döneminde. Muhsin Ertuğrul yardımıyla. Sade açık bir dille nazım nesir karışık olarak tiyatrolar yazılmış mıdır peki? Bunu da doğrulayabiliriz. Sade bir dil zaten Cumhuriyet döneminde kullanılan bir yapıdır. Bireysel duygu ve düşünceler, sosyal kurumlardaki değişmeler tiyatrolarda sahnelenmiştir diyebiliriz. Geleneksel tiyatro, Karagöz orta oyunu vesaire tamamıyla terk edilmiştir diyor. Epik ve absürt tiyatroya ağırlık verilmiştir diyor. Bu vurguyu, bu bilgiyi doğrulayamayız. Çünkü geleneksel tiyatronun yolu ayrıdır. Geleneksel tiyatro hala devam etmekte diyebiliriz. Devam ettirmeye çalışan sanatkarlar var diyebiliriz. Orta oyunu sanatçıları sinemamıza ön ayak olmuştur. Birçok tanınan orta oyunu sanatçısı edebiyatımızda vardır. Karagözcüler de vardır. Yani geleneksel tiyatro terk edilmemiştir. Dördüncü öncül yanlışlık barındırıyor. Doğru cevap D'dir. Boş bırakan yer hangisi getirilmelidir? Reşit Rey tarafından yazılan, müziklerini Cemal Reşit Rey'in yaptığı Türk operetlerinin en ünlüsü olarak belirtilen, beğenilen, görüş birliği bulunan Külhan Bey bozuntusu Hırsız Rıza'nın kostümlü baloda Zonguldaklı zengin Rıza Bey sanılması ve balo sırasında kendini şatafatlı hayatın cazibesine kaptırması üzerine kurulu bir yapı anlatılmakta. Yani yanlış batılılaşma eğiliminin yansımalarını anlatan bir eser olarak verilmiş bu. Lüküs hayat olmalı bu. Cemal Reşit Rey tarafından yazıldığını söyleyebiliriz. Zaten belirtilmiş parçamızda.
Buradan cevaba ulaşıyoruz. Köşebaşı Ahmet Kutsi Tecer'e aittir. Köşebaşı isimli eserde Ahmet Kutsi Tecer'in bu eserinde yol yüzünden yıkılacak evler ve bir köşe başında geçen olaylar aktarılmakta. Büyükşehir Cevat Fehmi Başkut'a ait bir eser olması lazım. Şehirde yaşayan insanların sorunları dile getirilmiştir diyebiliriz. Ay Işığında Şamata Haldun Taner'e ait bir eser olması lazım. Sahte insanların sahte ilişkileri, yetersiz eğitim eleştirileri yapılan bir eser olarak alınabilir. Bir Pazar Günü de yine Köşebaşı'nın yazarı Ahmet Kutsi Tecer'e ait bir eserdir. İki ailenin oyunlar oynayarak geçirdikleri bir pazar gününü anlatıyor diye biliyorum. Doğru cevap E'dir. Söz edilen sanatçı hangisidir? Büyükşehir isimli oyununda İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda sahnelendi, büyük ilgi gördü. Bu ilgi üzerine çalışmalarını tiyatroya yoğunlaştırdı. Yeni oyunlar yazdı. Türkiye'de Cumhuriyet'ten sonra ortaya çıkan değişimleri mizah unsurlarını kullanarak anlattığı oyunları yaygın bir ün kazandı. Biçim denemelerine de giriştiği oyunlarında bütün toplum katmanlarından ve her çevreden insanı tiplemeye çalıştı diyor. Büyükşehir isimli eser Harput'ta bir Amerikalı, Makine, Kadıköy İskelesi gibi eserlerin, Emekli gibi eserlerin de yazar olan Cevat Fehmi Başkut'a aittir. Buradan cevaba ulaşıyoruz. Reşat Nuri, roman, hikaye, tiyatrolar yazan bir sanatçıdır. Necip Fazıl şiir ve tiyatrolar yazan bir sanatçıdır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu daha çok romanlarıyla tanınan Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır. Tiyatrosu da vardır Yakup Kadri'nin. Nirvana, Veda, Sağanak, Mağara sayılabilir. Tanpınar Saföz şiir akımının önemli temsilcisi, şair, yazardır. Romanları, hikayeleri vardır. Bu şekilde bilgi vermiş olalım. Doğru cevap B seçeneğidir. Söz edilen eser hangisidir diye soruluyor. Oyun büyük bir kentin Gecekondu mahallesinde geçmekte. Sinekli olarak bilinen ve bu mahallenin kahramanı sevgilisi Zilhan'ın dayısının öldürdüğü için 4 yıldır içeride olan, yokluğunda kurşun işlemez niteliği kazanmış, adına övgüler düzülmüş, çulsuz sahipsiz biridir. Çamur İhsan'ı gerçekten öldürüp öldürmediği belli değildir ama tüm umudunu ona bağlayan mahalleli gerçeği istediği biçimde saptırmıştır bir kez. Bu Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı isimli epik tiyatrodur. Cibali Karakolu bir çeviridir diye biliyorum. Muammer Karaca tarafından çevrilmiş. Toros Canavarı Aziz Nesin'e ait bir tiyatro. Huzur Çıkmazı yine Haldun Taner'e ait bir tiyatrodur. Karı Koca Sevgili Çıkmaz'ını aktarmaktadır. Zabit Fatma'nın Kuzusu ise Oktay Rıfat Horozcu'ya ait bir tiyatro eseri olması lazım. Doğru cevap D seçeneğidir.
Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir? Toplum dışına sürülmüş kişilerin toplumla uyuşmazlığını veren yazarlardan biri olan aşağılık duygusunu toplumsal koşullar açısından irdeleyişle, inceleyişle dikkat çekmektedir diyor. Güneşte 10 Kişi, Ocak, Paramparça, Komşularımız bu konuyu aile yaşayışı çerçevesinde verdiği oyunlardır denilmiş. Ocak isimli tiyatro eserinin biliyorum bu eser Turgut Özakman'a aittir. Sarıpınar 1914, Fehim Paşa Konağı, Ocak, Bir Deli Bayramı gibi eserlerin yazarıdır sanatçımız. Musahipzade Celal, Aynoroz Kadısı, Nazım Hikmet, şair hüviyeti taşıyan fakat tiyatrolarda olan bir sanatçımız. Haldun Taner, epik tiyatronun temsilcisi Keşanlı Ali Destanı. Cevat Fehmi Başkut, Buzlar Çözülmeden Paydos, Harput'ta Bir Amerikalı gibi eserlerin yazarıdır. Doğru cevap A seçeneğidir.